Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün şu an karşınızda gördüğünüz saçın videosunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Benden çok istediğiniz bir videoydu. Aslında kanalımda olan bir video, saç boyama videosu. Ama bu sıralar biliyorsunuz saçlarımı biraz dinlendirmek adına biraz koyu boyuyorum. Ve şu an gördüğünüz küllü kumral rengine boyadım. Eğer hoşunuza gittiyse videonun devamında saçlarımı nasıl boyadığımı izleyebilirsiniz. Evde çok pratik. Bu dönemde malum kuaförlere de çok fazla gidemiyoruz. O sırada evde kendimiz saçlarımızı bu şekilde nasıl boyayacağız? Hadi videoya geçelim. Saçlarımı birlikte boyayacağız. Şu an gerçekten saçımın en kötü haliyle karşınızdayım. Ablamlarda çekiyorum bu videoyu, o yüzden ışık, görüntü birazcık farklı geliyor olabilir. Şöyle söyleyeyim, saçlarımı biliyorsunuz ki düğün zamanında bayağı bir sarı renge döndürmüştüm. Yani zaten normalde hep sarı kullanıyorum ama düğün zamanı ekstra bir açtırmıştım saçlarımı ve daha sonra saçlarım iyice yıprandığı için özellikle biliyorsunuz deniz, havuz vesaire daha çok yıpratıyor. Balayından sonra falan saçlarımı artık kışın biraz dinlendirmek istedim. Ve saçlarımı koyulaştırmak için koyu kumrala boyadım. İlk boyadığımda saçlarım simsiyah tabii ki, zaten hatırlarsınız. Hatta o fotoğraflarımı buraya bir yerlere koyarım, sizler de görürsünüz. Ve saçlarım yıkandıkça açılıp bu hale aldı. Tabii şu anda oldukça fazla dibim geldi zaten. Şu an görüyorsunuz. Saç rengim böyle. Gerçekten tam olarak bir kumral rengi. Şu an bunun altında biraz koyu duruyor olabilir. Saçlarım şu anda hiçbir işlem olmadığı için ve dün de duş aldığım için ekstra bir kabarık. Yani böyle bal köpüğü ve kumral renginde bir şey oldu. Bal köpüğü renginde bir renk aldı saçlarım. Ama artık saçlarımı yine düzgün bir renk tonuna eşitlemek istiyorum ve daha öncelerde zaten saç boyama videom var. Sarı saça nasıl boyuyorum? Ben şuraya koyuyorum. Oradan o videomu da izleyebilirsiniz. Şimdi saçlarımı biraz dinlendirmek istiyorum ama koyu bir renk istemiyorum. Çünkü her zaman sarıya geri dönebilme kapım olmalı. O yüzden saçlarımı çok fazla koyulaştırmıyorum. Ve sonucu zaten sizlerle paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak? Yani çok iyi mi olur, kötü mü olur, tutar mı tutmaz mı tam olarak bilmemekle birlikte biliyorsunuz artık zaten kullandığım boya her zaman bu. L'Oreal'in şu an ters görüyor olabilirsiniz. Ön kameradan çektiğim için kendimi görmem gerekiyor boyayacağımdan dolayı. Hep L'Oreal'in boyasını kullanıyorum ve her zaman tutturuyorum aslında. Koleston'un daha iyi olduğunu söylüyorlar ama ben Koleston'un renk olarak birazcık daha koyu olduğunu düşünüyorum ve rengini tam tutturamıyorum. Ben aldığımdan beri yıllardır hep L'Oreal'e boyuyorum. Asla reklam değil bu arada. <laughs> Bu 7.1 küllü kumral rengini aldım bu sefer. Kumral tonlarında bir şey istiyorum. Bundan önceki boyadığım 6.03'tü ve gerçekten bayağı bir koyu olmuştu. Altı sarı olmasa bu kadar açılmazdı, mümkün değil. Şimdi bu biraz böyle dolu duruyor çünkü iki kutuyla boyayacağım. İçine iki kutuyu sığdırdım.
Bu boyanın içeriğini zaten o videoda da göstermiştim ama hızlıca göstereyim. Bunu boyadan sonrasında saçlarınızı her banyoya girdiğinizde bununla krem olarak kullanabiliyorsunuz. Saç renginizin nasıl diyeyim yani saç renginizde birazcık daha koruyucu bir etkisi var. Üstüme de böyle ablamın eski bir tişörtünü giydim. Bir şampuan çıkıyor. Önceki kutularda bu çıkmıyordu. Saçlarınızı boyadan korumak için boyamadan önce süreceğiniz bir şey çıkıyordu. Şu an böyle şampuanı çıkıyor. İlk yıkamada bununla yıkıyorsunuz. Bir şampuan daha. Bu sanırım antioksidanı. Evet, antioksidanı. İki kutu olduğu için bundan iki tane var. Ve bu şekilde krem boyamız var. Bir de tabii ki eldiven çıkıyor kutunun içerisinden. Şimdi ben her zaman şöyle kutuya alarak boyuyorum. Yani isterseniz bu tüplere tekrar boşaltıp bunun ucunu kırarak böyle de sürüp uygulayabilirsiniz. Ben daha iyi dağıldığını düşünüyorum bu fırçalarla birlikte. Ve şu arka kısımda kullanarak güzelce ayırdığım için hiçbir zaman bir yerinde daha az, bir yerinde daha çok boyama gibi bir şey görmedim. Şimdi öncelikle boyamı hazırlayacağım. Eldivenlerimi giyeyim. Kusura bakmayın, gerçekten şu an saçlarım bayağı bir kötü. Artık gerçekten 2 ay falan oldu galiba saçlarımı boyamayalı. Şu an daha iyi dağıldığını düşündüğüm için böyle bir boya kutusunun içerisine karıştırıyorum. Bu ablamın da varmış böyle bir şeyi. Şu dönemde özellikle kuaförlere çok fazla gidemediğimiz için, ya ben gidemediğim için daha çok böyle, o yüzden en azından biraz saçlarım dinlensin diye açtırıcı işlemler yerine bu şekilde kendi renk tonuma yakın, kendime yakışacağını <laughs> düşündüğüm ve aslında daha önceden de boyamış olup güvendiğim renklere boyamaya çalışıyorum. Bakalım, daha önce bu rengi hiç boyamadım. Bal köpüğüne boyamıştım. Ama saçım ne boyarsam boyayayım yine hep bu tonlara geri dönüyor. Oldukça açılıyor. Şimdi nasıl boyayacağımı söyleyeceğim size. Onunla ilgili de kısaca bilgi vereyim. Şimdi görüyorsunuz diplerim şuraya kadar falan oldukça koyu. Yani bu kısım kendi saç rengim. Şöyle bir şey. Ve alt kısımları da bayağı açık. Uçlara doğru hatta daha da açılıyor. Şimdi bunu hepsini aynı bir şekilde boyarsam saç tonum asla eşit olmaz. O yüzden şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Ben bu evde hazırladığımız boyaları ortalama saçlarımda 35 ile 40 dakika arasında tutuyorum. 35. dakikada artık duşu falan hazırlayıp içeriye girmem yine 40 dakikaya yakın buluyor. Bunu dibime uygulayacağım. 15 dakika kadar bekleteceğim. Ve daha sonra içinde yine kalan boyayı uçlara o zaman süreceğim. Yani şu an sadece bir dip uygulama işlemi yapıp bir 15 dakika kadar beklettikten sonra uç kısımlara uygulayacağım ki altlar sarı olduğu için çok hızlı bir şekilde açılacak çünkü. O yüzden öncelikle diplerimin açılmasını bekleyeceğim. Bir 15-20 dakika kadar.
Yani uçlarda da ortalama 15-20 dakika tutacağım. Boyam hazır. Şimdi zaten hızlandırılmış bir şekilde artık göreceksiniz. Saçlarımı ortadan ikiye ayırıp ince ince parçalar alarak önce bir taraf, daha sonra diğer taraf ve arka kısımların diplerini boyamaya başlayacağım. Hadi videomuza geçelim. Şimdi diplerimin hepsini <laughs> boyadım. Şöyle eski bir tarakla biraz böyle hafif hafif tarayacağım. Böyle her yerine eşit dağılsın diye. Ve bunu sadece diplerim için yapıyorum. Ve şu an dakika tuttum. Şu an tam benim için 50 geçiyor ve 10 geçe saçlarımın geri kalanını boyayacağım. Şimdi ben bu işlemleri yapayım ve 20 dakika sonra tekrar görüşürüz. Evet, 20 dakika sonra tekrardan selam. Şimdi bu <laughs> ben var gibi olmuş şurası. Şimdi ben eldivenlerimi tekrar giyiyorum ve saçlarımın kalan kısımlarını boyayacağım. Bakın saçlarım aslında şimdiden açılmaya başladı diplerim. Ve şimdi boyamın kalan kısmının tamamını üstlerden başlayarak şöyle parçalar ala ala hepsine yedireceğim. Şimdi saçlarımın son hali böyle. Yukarıdan topladım. Zaten hafifçe diplerden açılmaya başladı. Yani bu şekilde zaten kumral bir renk olacak. Ay, çok hareket ettirmeyeyim. Bir 20 dakika daha bu şekilde bekleteceğim saçlarımı ve ondan sonra yıkayacağım. Artık kuruttuktan sonra bakalım nasıl olacak görürsünüz. Ben kaşlarımı da çok hafif 5 dakika olacak şekilde bekletiyorum boyada.
Şöyle hafifçe rengini kırıyorum yani. O şekilde. 20 dakika sonra görüşürüz. Ve saçlarımın son hali bu şekilde oldu. Hemen hava kararmadan göstermek istedim. Yarın gündüz gözüyle tekrar çekeceğim ve birkaç yıkamadan sonra derimin göstermek istiyorum. Bu şekilde hepsi eşit oldu. Uçları da tam 20 dakika bekletmek yeterli oldu. Hatta 15 dakika bile bekletsem olurmuş. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Bu şekilde küllü kumral saç rengini yakalayabildiğimizi düşünüyorum. İstediğiniz farklı içerikleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan günlük hayatımla ilgili çok fazla içerik paylaşıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu saça puanınız kaç? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.